11. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'ş-şemsi ve duhaha vel kameri izâ telâha ve'n-nehâri izâ cellâha ve'l-leyli izâ yagşâha ve's-semâi ve mâ benâha vel ardı ve mâ duhâha ve nefsi ve mâ sevvâha İlâ ahir. Ey kardeş! Eğer hikmet-i alemin tılsımını ve hılkat-ı insanın muammasını ve hakikat-ı salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip defineleri varmış. Hem kemalatça sanayi garibede pek çok mehareti varmış. Hem hesapsız fünun-u acibeye marifeti, ihatası varmış. Hem nihayetsiz ulumu bediaya ilim ve ıttılağı varmış. Her cemal ve kemal sahibi, kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca, o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki, bir meşher açsın, içinde sergiler dizsin, ta nasın enzarında saltanatının haşmetini, hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin. Ta cemal ve kemal manevisini iki vecihle müşahede etsin. Bir veçi bizzat nazar dekaik aşinasıyla görsün. Diğeri gayrın nazarıyla baksın. Bu hikmete binaen cesim ve geniş ve muhteşem bir kasrı yapmaya başladı. Şahane bir surette dairelere, menzillere taksim ederek, hazinelerinin türlü türlü murassatıyla süslendirip, kendi desti sanatının en latif, en güzel eserleriyle zinetlendirip, fünun hikmetinin en incelikleriyle tanzim edip düzelterek ve ulumunun asar-ı mucize keraneleriyle donatarak tekmil ettikten sonra, her bir taam ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezizlerini cami sofralar o sarayda kurdu. Her bir tayfaya layık bir sofra tayin etti. Öyle sehavetkerane, sanat perverane bir ziyafet-i âmme ihzar etti ki, güya her bir sofra 100 sanayi latifenin eserleriyle vücut bulmuş gibi kıymetli, hadsiz nimetleri serdi. Sonra Aktar memleketindeki ahali ve raiyetini seyre ve tenezzühe ve ziyafete davet etti. Sonra bir yaver-i ekremine sarayın hikmetlerini ve müştemilatının manalarını bildirerek onu üstad ve tarif edici tayin etti. Ta ki sarayın saniyini sarayın müştemilatıyla ahaliye tarif etsin ve sarayın nakışlarının rumuzlarını bildirip, içindeki sanatlarının işaretlerini öğretip, derunundaki manzum murassalar ve mevzun nukuş nedir ve ne vecihle saray sahibinin kemalatına ve hünerlerine delalet ettiklerini o saraya girenlere tarif etsin.
Ve girmenin adabını ve seyrin merasimini bildirip, o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. İşte o muarrif üstadın her bir dairede birer avanesi bulunuyor. Kendisi en büyük dairede şakirtleri içinde durmuş, bütün seyircilere şöyle bir tebligatta bulunuyor. Diyor ki, ey ahali, şu kasrın meliki olan seyyidimiz, bu şeylerin izharıyla ve bu sarayı yapmasıyla kendini size tanıttırmak istiyor. Siz dahi onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu tezyinatla kendini size sevdirmek istiyor. Siz dahi onun sanatını takdir ve işlerini istihsan ile kendinizi ona sevdiriniz. Hem bu gördüğünüz ihsanat ile size muhabbetini gösteriyor. Siz dahi itaat ile ona muhabbet ediniz. Hem şu görünen inam ve ikramlarla size şefkatini ve merhametini gösteriyor. Siz dahi şükürle ona hürmet ediniz. Hem şu kemalatının asarıyla manevi cemalini size göstermek istiyor. Siz dahi onu görmeye ve teveccühünü kazanmaya iştiyakınızı gösteriniz. Hem bütün şu gördüğünüz masnuat ve müzeyyenat üstünde birer mahsus sikke, birer hususi hatem, birer taklit edilmez turra koymakla her şey kendisine has olduğunu ve kendi eseri desti olduğunu ve kendisi tek ve yekta, istiklal ve infirad sahibi olduğunu size göstermek istiyor. Siz dahi onu tek ve yekta ve misilsiz, nazirsiz bir hemta tanıyınız ve kabul ediniz. Daha bunun gibi ona ve o makama münasip sözleri seyircilere söyledi. Sonra giren ahali iki güruha ayrıldılar. Birinci güruhu kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere baktıkları zaman dediler, bunda büyük bir iş var. Hem anladılar ki beyhude değil, adi bir oyuncak değil. Onun için merak ettiler. Acaba tılsımı nedir, içinde ne var deyip düşünürken birden o muarrif üstadın beyan ettiği nutkunu işittiler. Anladılar ki bütün esrarın anahtarları ondadır. Ona müteveccihen gittiler ve dediler, Esselamu aleyke ya eyyühel üstad. Hakkan şöyle bir muhteşem sarayın senin gibi sadık ve müdakkik bir muarrifi lazımdır. Seyyidimiz sana ne bildirmişse lütfen bize bildiriniz. Üstad ise evvel zikri geçen nutukları onlara dedi. Bunlar güzelce dinlediler. İyice kabul edip tam istifade ettiler. Padişahın marziyatı dairesinde amel ettiler. Onların şu edepli muamele ve vaziyetleri o padişahın hoşuna geldiğinden onları has ve yüksek ve tavsif edilmez diğer bir saraya davet etti, ihsan etti. Hem öyle bir cevvad-ı melike layık ve öyle muti ahaliye şayeste ve öyle edepli misafirlere münasip ve öyle yüksek bir kasra şayan bir surette ikram etti, daimi onları saadetlendirdi.
İkinci güruh ise akılları bozulmuş, kalpleri sönmüş olduklarından saraya girdikleri vakit nefislerine mağlup olup lezzetli taamlardan başka hiçbir şeye iltifat etmediler. Bütün o mehasinden gözlerini kapadılar ve o üstadın irşadatından ve şakirtlerinin ikazatından kulaklarını tıkadılar. Hayvan gibi yiyerek uykuya daldılar. İçilmeyen fakat bazı şeyler için ihzar edilen iksirlerden içtiler. Sarhoş olup öyle bağırdılar, karıştırdılar, seyirci misafirleri çok rahatsız ettiler. Sani Zişan'ın düsturlarına karşı edepsizlikte bulundular. Saray sahibinin askerleri de onları tutup öyle edepsizlere layık bir hapse attılar. Ey benimle bu hikayeyi dinleyen arkadaş! Elbette anladın ki o hakim-i zişan bu kasrı şu mezkur maksatlar için bina etmiştir. Şu maksatların husulü ise iki şeye mütevakkıftır. Birisi şu gördüğümüz ve nutkunu işittiğimiz üstadın vücududur. Çünkü o bulunmazsa bütün maksatlar beyhude olur. Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. İkincisi, ahali o üstadın sözünü kabul edip dinlemesidir. Demek vücudu üstad vücudu kasrın daisidir ve ahalinin istimaı kasrın bekasına sebeptir. Öyleyse denilebilir ki, şu üstad olmasaydı o Melik-i Zişan şu kasrı bina etmezdi. Hem yine denilebilir ki, o üstadın talimatını ahali dinlemedikleri vakit, elbette o kasır tebdil ve tahvil edilecek. Ey arkadaş, hikaye burada bitti. Eğer şu temsilin sırrını anladınsa, bak hakikatin yüzünü de gör. İşte o saray şu alemdir ki, tavanı tebessüm eden yıldızlarla tenvir edilmiş gökyüzüdür. Tabanı ise şarktan garba, gunagun çiçeklerle süslendirilmiş yeryüzüdür. O melik ise ezelebet sultanı olan bir zat-ı mukaddestir ki, yedi kat semavat ve arz ve içlerinde olan her şey, kendilerine mahsus lisanlarla o zatı takdis edip tesbih ediyorlar. Hem öyle bir meliki kadir ki, semavat ve arzı 6 günde yaratarak, arş rububiyetinde durup, gece ve gündüzü siyah ve beyaz iki hat gibi birbiri arkası sıra döndürüp, kainat sayfasında ayatını yazan ve güneş, ay, yıldızlar emrine musahhar, zi haşmet ve zi kudret sahibidir. O sarayın menzilleri ise şu 18.000 alemdir ki, her birisi kendine layık bir tarz ile tezyin ve tanzim edilmiştir. İşte o sarayda gördüğün sanayi garibe ise, şu alemde görünen kudret-i ilahiyenin mucizeleridir. Ve o sarayda gördüğün taamlar ise, şu alemde, hele yaz mevsiminde, hele barla bahçelerinde rahmet-i ilahiyenin semerat-ı harikalarına işarettir.
Ve oradaki ocak ve matbah ise burada kalbinde ateş olan arz ve sath-ı arzdır. Ve orada temsilde gördüğün gizli defnelerin cevherleri ise şu hakikatta Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin cilvelerine misaldir. Ve temsilde gördüğümüz nakışlar ve o nakışların remizleri ise şu alemi süslendiren muntazam masnuat ve mevzun nukuş-ı kalemi kudrettir ki Kadir-i Zülcelal'in esmasına delalet ederler. Ve o üstad ise Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Avenesi ise Enbiya Aleyhisselam'dır. Ve şakirtleri ise Evliya ve Asfiya'dır. O saraydaki hakimin hizmetkarları ise şu alemde Melaike Aleyhisselam'a işarettir. Temsilde seyir ve ziyafete davet edilen misafirlerse, şu dünya misafirhanesinde cin ve ins ve insanın hizmetkarları olan hayvanlara işarettir. Ve o iki fırka ise burada birisi ehli imandır ki, Kitab-ı Kainat'ın ayatının müfessiri olan Kur'an-ı Hakîm'in şakirtleridir. Diğer güruhsa ehli küfür ve tuğyandır ki, nefis ve şeytana tabi olup, yalnız hayat-ı dünyeviyeyi tanıyan, hayvan gibi belki daha aşağı sağır, dilsiz, dallin güruhudur. Birinci kafile olan Süeda ve Ebrar ise Zülcenaheyn olan üstadı dinlediler. O üstad hem abdir, ubudiyet noktasında Rabbini tavsif ve tarif eder ki, Cenab-ı Hakk'ın dergahında ümmetinin elçisi hükmündedir. Hem Resul'dür, risalet noktasında Rabbinin ahkamını Kur'an vasıtasıyla cin ve inse tebliğ eder. Şu bahtiyar cemaat o Resulü dinleyip Kur'an'a kulak verdiler. Kendilerini envai ibadatın fihristesi olan namaz ile birçok makamat-ı âliye içinde çok latif vazifelerle telebbüs etmiş gördüler. Evet, namazın mütenevvi ezkar ve harekatıyla işaret ettiği vezaifi, makamatı mufassalan gördüler. Şöyle ki, evvelen asara bakıp gayibane muamele suretinde saltanat rububiyetin mehasinine temaşager makamında kendilerini gördüklerinden tekbir ve tesbih vazifesini eda edip Allahu Ekber dediler. Saniyen, Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin cilveleri olan bedaiine ve parlak eserlerine dellallık makamında görünmekle Subhanallah velhamdülillah diyerek takdis ve tahmid vazifesini ifa ettiler. Salisen, rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetlerini zahir ve batın duygularla tadıp anlamak makamında şükür ve sena vazifesini edaya başladılar. Rabian, Esma-i İlahiye'nin defnelerindeki cevherleri manevi cihazat mizanlarıyla tartıp bilmek makamında tenzih ve medih vazifesine başladılar. Hamisen, mistar-ı kader üstünde kalem-i kudretiyle yazılan mektubat Rabbaniye'yi mütalaa makamında tefekkür ve istihsan vazifesine başladılar.
Sadisen, eşyanın yaratılışında ve masnuatın sanatındaki latif incelik ve nazenin güzellikleri temaşa ile tenzih makamında Fatır-ı Zülcelal, Sani-i Zülcemallerine muhabbet ve iştiyak vazifesine girdiler. Demek kainata ve asara bakıp gayibane muamele-i ubudiyetle mezkur makamatta mezkur vezaife eda ettikten sonra Sani Hakim'in dahi muamelesine ve efaline bakmak derecesine çıktılar ki, hazırane bir muamele suretinde evvela Halik-i Zülcelal'in kendi sanatının mucizeleriyle kendini zişura tanıttırmasına karşı hayret içinde bir marifet ile mukabele ederek Subhaneke ma'arefnake hakka marifetik dediler. Senin tarif edicilerin bütün masnuatındaki mucizelerindir. Sonra o Rahman'ın kendi rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmesine karşı muhabbet ve aşk ile mukabele edip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediler. Sonra o mün'im hakikinin tatlı nimetleriyle terahhum ve şefkatini göstermesine karşı şükür ve hamd ile mukabele ettiler, dediler. Subhaneke ve bihamdik, senin hak şükrünü nasıl eda edebiliriz? Sen öyle şükre layık bir meşkursun ki, bütün kainata serilmiş bütün ihsanatın açık lisanı halleri şükür ve senanızı okuyorlar. Hem alem çarşısında dizilmiş ve zeminin yüzüne serpilmiş bütün nimetlerin ilanatıyla hamd ve metinizi bildiriyorlar. Hem rahmet ve nimetin manzum meyveleri ve mevzun yemişleri senin cudu keremine şehadet etmekle senin şükrünü enzar-ı mahlukat önünde ifa ederler. Sonra şu kainatın yüzlerinde değişen mevcudat aynelerinde cemal ve celal ve kemal ve kibriyasının izharına karşı Allahu Ekber deyip tazim içinde bir aczle rükûa gidip, mahviyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele ettiler. Sonra o gani-i mutlakın servetinin çokluğunu ve rahmetinin genişliğini göstermesine karşı fakr-u hacetlerini izhar edip, dua edip, istemekle mukabele edip ve iyyâke nesta'in dediler. Sonra o Sani-i Zülcelal'in kendi sanatının latiflerini, harikalarını, antikalarını sergilerle teşirgâh-ı enamda neşrine karşı maşallah deyip takdir ederek, ne güzel yapılmış deyip istihsan ederek, barakallah deyip müşahede etmek, âmennâ deyip şehadet etmek, geliniz bakınız hayran olarak hayye alel felah deyip herkesi şahit tutmakla mukabele ettiler. Hem o sultan-ı ezel ve ebed, kainatın aktarında kendi rububiyetinin saltanatını ilanına ve vahdaniyetinin izharına karşı tevhid ve tasdik edip semi'na ve ata'na diyerek itaat ve inkiyat ile mukabele ettiler.
Sonra o Rabbül Alemin'in uluhiyetinin izharına karşı zaaf içinde acizlerini, ihtiyaç içinde fakrlarını ilandan ibaret olan ubudiyet ile ve ubudiyetin hulasası olan namaz ile mukabele ettiler. Daha bunlar gibi günagün ubudiyet vazifeleriyle şu dar dünya denilen mescid-i kebirinde farizayı ömürlerini ve vazife-i hayatlarını eda edip ahsen-i takvim suretini aldılar. Bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıktılar ki, yümnü iman ile, emnü emanet ile mücehhez emin bir halifeye arz oldular. Ve şu meydanı tecrübe ve şu dezgâh-ı imtihandan sonra onların Rabbi Kerim'i, onları imanlarına mükafat olarak saadet-i ebediyeye ve İslamiyetlerine ücret olarak Darüsselam'a davet ederek öyle bir ikram etti ve eder ki, hiç göz görmemiş ve kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmemiş derecede parlak bir tarzda rahmetine mazhar etti ve onlara ebediyet ve beka verdi. Çünkü ebedi ve sermedi olan bir cemalin seyirci müştakı ve aynadar aşıkı elbette baki kalıp ebede gidecektir. İşte Kur'an şakirtlerinin akıbetleri böyledir. Cenab-ı Hak bizleri onlardan eylesin. Amin. Ama füccar ve eşrar olan diğer güruh ise, haddi bülûğ ile şu alem sarayına girdikleri vakit, bütün vahdaniyetin delillerine karşı küfürle mukabele edip ve bütün nimetlere karşı küfran ile mukabele ederek ve bütün mevcudatı kıymetsizlikle kafirane bir ittiham ile tahkir ettiler. Ve bütün esma-i ilahiyenin tecelliyatına karşı red ve inkar ile mukabele ettiklerinden az bir vakitte nihayetsiz bir cinayet işlediler. Nihayetsiz bir azaba müstahak oldular. Evet, insana sermaye-i ömür ve cihazat-ı insaniye mezkur vezaif için verilmiştir. Ey sersem nefsim ve ey pürheves arkadaşım! Aya zannediyor musunuz ki vazife-i hayatınız yalnız terbiye-i medeniye ile güzelce muhafazayı nefs etmek, ayıp olmasın batın ve fercin hizmetine münhasırdır? Yahut zannediyor musunuz ki hayatınızın makinesinde derc edilen şu nazik letaif ve maneviyat ve şu hassas aza ve alat ve şu muntazam cevarih ve cihazat ve şu mütecessis havas ve hissiyatın gaye yeganesi, şu hayat-ı faniyede nefs-i rezilenin, hevesat-ı süfliyenin tatmini için istimaline münhasırdır. Haşa ve kella. Belki vücudunuzda şunların yaratılması ve fıtratınızda bunların gaye-i idhali iki esastır. Biri, Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin bütün nimetlerinin her bir çeşitlerini size ihsas ettirip şükrettirmekten ibarettir. Siz de hissedip şükür ve ibadetine etmelisiniz.
İkincisi, aleme tecelli eden Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin bütün tecelliyatının aksamını birer birer size o cihazat vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Siz dahi tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. İşte bu iki esas üzerine kemalat-ı insaniye neşv-ü nema bulur. Bununla insan insan olur. İnsaniyetin cihazatı, hayvan gibi hayat-ı dünyeviyeyi kazanmak için verilmemiş olduğuna şu temsil sırrıyla bak. Mesela bir zat bir hizmetçisine 20 altın verdi. Ta mahsus bir kumaştan kendisine bir kat libas alsın. O hizmetçi gitti, o kumaşın alasından mükemmel bir libas aldı, giydi. Sonra gördü ki o zat diğer bir hizmetkarına 1000 altın verip bir kağıt içinde bazı şeyler yazılı olarak onun cebine koydu, ticarete gönderdi. Şimdi her aklı başında olan bilir ki o sermaye bir kat libas almak için değil. Çünkü evvelki hizmetkar 20 altınla en âlâ kumaştan bir kat libas almış olduğundan, elbette bu 1000 altın bir kat libasa sarf edilmez. Şayet bu ikinci hizmetkar cebine konulan kağıdı okumayıp, belki evvelki hizmetçiye bakıp, bütün parayı bir dükkancıya bir kat libas için verip, hem o kumaşın en çürüğünden ve arkadaşının libasından 50 derece aşağı bir libas alsa, elbette o hadim nihayet derecede ahmaklık etmiş olacağı için şiddetle tazip ve hiddetle tedip edilecektir. Ey nefsim ve ey arkadaşım! Aklınızı başınıza toplayınız. Sermaye-i ömür ve istidad-ı hayatınızı hayvan gibi, belki hayvandan çok aşağı bir derecede şu hayat-ı faniye ve lezzet-i maddiyeye sarf etmeyiniz. Yoksa sermayece en âlâ hayvandan 50 derece yüksek olduğunuz halde, en ednasından 50 derece aşağı düşersiniz. Ey gafil nefsim! Senin hayatının gayesini ve hayatının mahiyetini, hem hayatının suretini, hem hayatının sırrı hakikatini, hem hayatının kemal-i saadetini bir derece anlamak istersen bak. Senin hayatının gayelerinin icmali 9 emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı Akdes'i o esma ile tanımaktır. Üçüncüsü, şu teşhirgâh-ı dünyada, mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve izhar etmektir.
Dördüncüsü, lisan hal ve kalinle Halık'ının dergâh-ı rububiyetine, ubudiyetine ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi, sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassaatıyla bilerek süslenip o şahid-i ezeliğinin nazarı şuhud ve işhadına görünmektir. Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat-ı hayatiye denilen Halıklarına tahiyyatları ve rumuzat-ı hayatiye denilen sanilerine tesbihatları ve semerat ve gayat-ı hayatiye denilen vahibül hayata arz-ı ubudiyetlerini bilerek müşahede etmek, tefekkür ile görüp şehadetle göstermektir. Yedincisi, senin hayatına verilen cüz'i ilim ve kudret ve irade gibi sıfat ve hallerinden küçük numunelerini vahid-i kıyasi ittihaz ile, Halik-i Zülcelal'in sıfat-ı mutlakasını ve şuun-u mukaddesesini o ölçüler ile bilmektir. Mesela sen cüz'i iktidarın ve cüz'i ilmin ve cüz'i iradenle bu haneyi muntazam yaptığından, şu kasr-ı alemin senin hanenden büyüklüğü derecesinde şu alemin ustasını o nispette kadir, alim, hakim, müdebbir bilmek lazımdır. Sekizincisi, şu alemdeki mevcudatın her biri kendine mahsus bir dil ile Halık'ının vahdaniyetine ve saniyinin rububiyetine dair manevi sözlerini fehmetmektir. Dokuzuncusu, acz-ü zaafın fakru ihtiyacın ölçüsüyle kudret-i ilahiye ve gınay Rabbaniye'nin derecat-ı tecelliyatını anlamaktır. Nasıl ki açlığın dereceleri nispetinde ve ihtiyacın envaı miktarınca taamın lezzeti ve derecatı ve çeşitleri anlaşılır, onun gibi sen de nihayetsiz aczin ve fakrınla nihayetsiz kudret ve gınay ilahiyenin derecatını fehmetmelisin. İşte senin hayatının gayeleri icmalen bunlar gibi emirlerdir. Şimdi kendi hayatının mahiyetine bak ki, o mahiyetinin icmali şudur. Esma-i İlahiye'ye ait garaibin fihristesi. Hem şuun ve sıfat-ı ilahiyenin bir mikyası, hem kainattaki alemlerin bir mizanı, hem bu alem-i kebirin bir listesi, hem şu kainatın bir haritası, hem şu kitab-ı ekberin bir fezlekesi, hem kudretin gizli definelerini açacak bir anahtar külçesi, hem mevcudata serpilen ve evkata takılan kemalatının bir ahsen-i takvimidir. İşte mahiyeti hayatın bunlar gibi emirlerdir.
Şimdi senin hayatının sureti ve tarz-ı vazifesi şudur ki, hayatın bir kelime-i mektubedir. Kalem-i kudretle yazılmış hikmetnuma bir sözdür. Görünüp ve işitilip Esma-i Hüsna'ya delalet eder. İşte hayatının sureti bu gibi emirlerdir. Şimdi hayatının sırrı hakikati şudur ki, tecelli-i ehadiyete, cilve-i samediyete ayneliktir. Yani bütün aleme tecelli eden esmanın noktayı mihrakiyesi hükmünde bir camiiyetle zat-ı ehad-i samede ayneliktir. Şimdi hayatının saadet içindeki kemali ise, senin hayatının aynesinde temessül eden şems-i ezeliğinin envarını hissedip sevmektir. Zişuur olarak ona şevk göstermektir. Onun muhabbetiyle kendinden geçmektir. Kalbin göz bebeğinde aksi nurunu yerleştirmektir. İşte bu sırdandır ki, seni âlâ-i illiyine çıkaran bir hadis-i kutsi'nin meali şerifi olan "Men nekuncem der semavatu zemin, ez acep kuncem be kalbi müminin" denilmiştir. İşte ey nefsim, hayatının böyle ulvi gayata müteveccih olduğu ve şöyle kıymetli hazineleri cami olduğu halde, hiç akıl ve insafa layık mıdır ki, hiç ender hiç olan muvakkat huzzat-ı nefsaniyeye, geçici lezaiz-i dünyeviyeye sarf edip zayi edersin? Eğer zayi etmemek istersen, geçen temsil ve hakikate remzeden وَالشَّمْسِ وَدُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا دَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا suresindeki kasem ve cevabı kaseme düşünüp amel et. Allahümme salli ve sellim ala şemsi semâir risaleti ve kameri burcun nübüvve ve ala alihi ve ashabihi nucumul hidaye. Verhamna verhamil mu'minine vel mu'minat. Amin, amin, amin.